Bu videomuzda tatlı yemenin doğru zamanını konuşacağız. Aman hocam tatlı yemenin zamanı da olur mu diye düşünmeyin. Onun da bir zamanı var. Tatlıyı öyle bir yiyeceksiniz ki, öyle bir zamanda yiyeceksiniz ki yediğiniz o tatlı vücudunuzdaki o dopamin hormonunu maksimuma getirecek. Yani gerçekten zevk alacaksınız ve vücudunuz için minimum yan etkiye sahip bir şekilde bu tatlıyı yiyeceksiniz. Peki tatlıyı nasıl yiyeceksiniz? Tabii yemeseniz ne güzel olur ama arada bir hepimiz yiyoruz. Peki ne zaman nasıl yiyelim bunu merak ediyorsanız o zaman videomuza bekleniyorsunuz. Hadi bakalım buyurun videomuza. YouTube'umuza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin diyoruz. Canımız çok tatlı istedi. Kendimizi kontrol edemiyoruz. Mutlaka bir tatlı canımız istiyor. Ne yapmalıyız? Ne zaman yemeliyiz? Bunu güne nasıl yaymalıyız? Birçok soru işaretleri var biliyorum. Hadi gelin bu videomuzda bu tatlıyı yerken vücudumuzdaki tatlıya bağlı yükselen dopamin, iyi hissetme, mutluluk hormonunu arttıralım. Ama yediğimiz o tatlı da vücudumuza en az zarar versin. Bunu ne zaman yapalım? 1. Asla tatlıyı, şeker içeren yiyecekleri kahvaltıda ve günün ilk öğünde asla tercih etmeyin. Çünkü sabahleyin mesela reçelli bir kahvaltı, beyaz ekmekli, ballı bir kahvaltı ya da işte çikolatalı, bu hani hazır çikolatalı böyle gevrekler oluyor. Bundan yapılan bir kahvaltı kan şekerinizin çok hızlı yükselmesine neden olabilir. Vücutta glikoz patlaması olur. Devamında da bu şeker patlaması kan şekeri ani düştüğü için gün içinde sizi şeker açlığına sokar ve daha çok şeker yeme isteğiniz ortaya çıkar. Şekeri yiyecekseniz eğer bunu mutlaka protein içeren bir öğünden sonra porsiyon kontrollü bir şekilde tercih etmek lazım. En iyi tatlı yeme zamanında ne zaman diye sorarsanız bana öğünden hemen sonra küçük miktarda olarak size tavsiye edeceğim. Çünkü bir öğüne oturduğunuzda mesela bir salata yiyorsunuz. Salatanın içinde ne var? Lif var. Üzerinde limon var. Yanına bir protein ekliyorsunuz. Bu da mesela midenin boşalma zamanını yavaşlatıyor. Protein sindirimi için vücut daha fazla enerji harcıyor. Yani bu besinlerin termojenik etkisine bağlı metabolizma hızı aslında artıyor. Beraberinde mesela bir dilim ekmek yiyorsunuz, bir bardak ayran yiyorsunuz. Karışık bir yemek yediğinizde mix meal diyoruz buna. Bu vücudunuzdaki insülin dalgalanmasının daha kontrollü olmasını sağlıyor. Yani şeker dalgalanmasını yaşamıyorsunuz. İşte burada tatlı canınız istediğinde de bunu öğünden sonra küçük bir parça olarak tercih ettiğinizde Karışık yemek vücudunuza girdiğinde üzerine bu şekeri de yediğinizde kan şekeri ılımlı bir şekilde yükseliyor ve vücuttaki glikoz patlamasını yaşamıyorsunuz. Ve bu durumda gün içerisindeki acıkmalarınız ve tatlı ihtiyaçlarınız daha az oluyor. Mesela şunu da diyebilirsiniz. Ben illa kahvaltıda şeker yemek istiyorum. Şekerli bir yiyecek yemek istiyorum. Yine tek başına asla yemeyin. Yumurtanızı yiyin, peynirinizi yiyin, yeşilliğinizi yiyin, tam buğday ekmeğinizi yiyin. Üzerine bir tatlı kaşığı reçel ya da bir tatlı kaşığı bal şeklinde cevap verebilirsiniz vücudunuza. Tatlı ihtiyacınızı ana öğünün sonrasına koyup bunu da özellikle sütlü tatlılardan ya da meyveli tatlılardan tercih ederseniz vücudunuz için de daha doğru bir besini vermiş olursunuz. Artık herkes çok iyi biliyor ki şekerli şuruplu tatlılar tabii ki daha yüksek kalorili, vücuda ayrıca bir yağ girişi oluyor. Mesela bir baklava, künefe ya da çikolatalı pasta yediğinizde buradan vücuda yine aşırı bir yağ ile birlikte aslında şeker giriyor. Ama bunun yerine bir sütlü tatlı ya da bir meyveli tatlı yediğinizde oradaki en azından yağ oranı indiriyorsunuz. Süt gibi iyi bir protein kaynağıyla bunu alıyorsunuz ya da meyve gibi lifli bir kaynakla bunu alıyorsunuz. Benim de canım bazen mesela tatlı yemek istiyor. Meyvelerin üzerine hiç şeker eklemeden mesela bir elmanın içindeki çekirdeklerini çıkarıyorum. Çok az bir suyla çelik tencereye koyuyorum. En kısık ateşte onu yumuşatıyorum. Üzerine birazcık tarçın serpiyorum. İşte 2 tane üzerine ceviz koyuyorum. Biraz da ne koyuyorum biliyor musunuz? Örnek veriyorum. Süzme yoğurt koyuyorum bir tatlı kaşığı kadar. O meyvenin kendi şekeriyle birlikte süzme yoğurt ve tarçınla o kadar lezzetli bir yiyecek haline geliyor ki. Hani tatlı isteğimiz olduğunda bile tatlıyı vücudumuz için nasıl daha sağlıklı bir şekilde yiyebilirim diye düşünüp böyle baklavalardan, kadayıflardan, çikolatalı pastalardan uzak durarak daha lezzetli, daha sağlıklı formüller oluşturabiliriz. Az önceki benim size verdiğim örnekteki gibi böyle meyve tatları yapabilirsiniz. Aynısını armutla, ayvayla yapabilirsiniz. Mesela bunun üzerine biraz süzme yoğurt eklediğinizde bir tatlı kaşığı kadar o meyvenin şekerinin de kana geçme hızını yavaşlatıyor ve inanılmaz tatmin edici gerçekten bir tatlı oluyor. Farklı tariflerle de bu şekilde buluşturabilirsiniz. Bazen şu da oluyor. Daha önceki bir videomda tarifini vermiştim Ayça Kaya baklavası olarak. Mesela bu meyveyi bile pişirecek zamanınız olmuyor ama canınız çok tatlı istiyor. Orada da bir iki tane cevizi bir tatlı kaşığı balla birlikte yiyebilirsiniz. Bu da tatlı ihtiyacınızı anında kesecektir. Şimdi bir gün bir hastam geldi, dedi ki bana, hocam dedi, ben dedi öğleden sonraları bir tatlı isteği oluyor, bir tatlı krizleri oluyor, kendimi durduramıyorum dedi. İlla illa böyle bir tatlı yiyeceğim. Beynim söz veriyor ama bedenim kesinlikle dinlemiyor. Öğleden sonra bu tatlıyı yiyorum, sonra da bir gevşiyorum, bir de uykum geliyor. Yaptığım işten bile zevk almıyorum, işi bile yarım yuvarlak yapıyorum. Kendime de çok kızıyorum.
Ben bu tatlı krizlerimi nasıl yok edeceğim acaba dedi. Ben de ona dedim ki bak dedim, bu gelen istek aslında her istek her yiyecekle eşleşmiyor. Biz bunu öğreniyoruz ve öğrenilmiş bir davranış şekline sürdürüyoruz. Senin burada canın tatlı istediğinde dedim önce bir Türk kahvesi iç dedim, şekersiz. Sonra dedim baktın tatlı ihtiyacın geçmedi. Bir bardak süte bir çay kaşığı bir tatlı kaşığı kahve koy öyle. Çünkü sütün içindeki laktoz da bir şekerdir ve vücudun gerçekten bir şeker ihtiyacı varsa bunu yerine koyar. Ama buna rağmen hala canın şeker istiyorsa bir meyve yoğurtla birlikte yiyebilirsin. Ya da bir kuru meyve, kuru incir, kuru kayısı içerisine 2 ceviz koyup yiyebilirsin. Buna rağmen hala canın şeker istiyorsa ayağa kalk, şöyle bir dolaş, otur, 2 bardak su iç, ondan sonra gününe devam et dedim. Ve bir hafta boyunca dedim bu şeker atakların geldiğinde lütfen bu önerilerin bir yerine getir. Gelecek hafta görüştüğümüzde bakalım atakların sıklığı ne olacak dedim. Ve bir hafta sonra görüştüğümüzde dedi ki doktor hanım, geçtiğimiz bu bir hafta içinde canım tatlı istedi ama canım tatlı istediğinde sizin bu önerilerinizi yaptığımda canımın hiç tatlı istemediğini fark ettim. Demek ki biz her dürtümüze hemen gidip cevap vermeyeceğiz. Öncelikle birazcık duracağız. Bunun yerine ben ne yiyebilirim diye düşüneceğiz. Ve daha sağlıklı seçimlerimizde vücudumuzu besleyeceğiz dedi. Ve sonrasındaki takiplerinde de gerçekten öğleden sonraki bu tatlı isteklerin çok çok azaldığını biz de gördük. Demek ki neymiş sevgili dostlarım? Canınız her tatlı istediğinde, özellikle öğleden sonra tatlı çektiğinde orada size diyorum ki durun, durun, durun. Hemen tatlı yemeyin. Önce bir fincan şekersiz Türk kahvesi için. Çünkü kahvenin içindeki kafein aslında tatlı ihtiyacını çok bastırıyor. Kahveyi içtiniz ama yine canınız tatlı mı istiyor? O zaman şöyle bir durun. Bu sefer sütlü kahve için. Çünkü sütün içindeki laktoz da bir şekerdir. O da vücudunuza gerçekten şeker cevabını verir. Buna rağmen hala tatlı mı canınız istiyor? O zaman bir porsiyon meyve, 2-3 tane ceviz yiyin. Buna rağmen canınız tatlı istiyorsa da dışarı çıkıp bir yürüyün diyorum. 2 bardak da su için ve o canınıza deyin ki artık lütfen şeker isteme. Ben sağlıklı besleniyorum deyin. Bunları yapabilir misiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Lütfen bu püf noktalarımızı da kaydedin. Günlük yaşamınızda böyle hemen duygularımızla, canımızın istediği şekilde değil, bu önerilerimizi kulağınızda kalsın. Ayça hocamız da böyle demişti diyerekten önerilerimizi kullanmaya çalışın. Umarım hayatınıza küçük dokunuşlarla çok büyük farklar yaratabiliyoruzdur, yapabiliyoruzdur. Bilgiyi paylaşmak, bunların sizler tarafından kullanıldığını görmek beni çok mutlu ediyor. Yepyeni YouTube videolarımızda yine buluşacağız. Dediğim gibi YouTube'umuza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Tatlı yemenin de bir zamanı oluyormuş, şekli oluyormuş gördüğünüz gibi. Videomuzu tekrar tekrar dinleyerek bilgileri lütfen içselleştirin diyoruz. Sizleri çok seviyoruz, paylaşmalara doyamıyoruz ve yepyeni videolarımızda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.